Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber spor odasının e, gezeceğiz. Evet, e, tekvando kıyafeti getirdim. Çünkü bir de kursumuz var. Oy! Tekrar merhaba arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi buraya bir parkur yaptık. Ee, Gülpınar Şehit Fatih Korçam İlkokulu e, spor salonunda bir parkur yaptık. Buradaki alet edevatlarla, evet, böyle bir parkur. Şimdi hazırsanız başlayalım.
Koşarak.
O büyük ki bu.
Tamam. Çok iyi.
Oo. Oo, yok. Seviliyor.
Takla mı attın şimdi?
Aynen öyle. Serhat da öyle yapmıştı. Sen bir şey dememiştin. Ayıp ayıp. Şimdi daha atıyorum.
Karavana.
Olmadı.
Oo, çok iyi. Devam.
Böyle miydi? Bunu söyle. Allah Allah. Bunu ben Roblox'taki gibi. Söyle. Yaptım. Değil mi? Ay, yapamamışsın.
Evet, geçelim bu etabı bence.
Dur dur yapıyorum.
Çok güzel. Bence zaten öyle yapılıyor bu iş.
Evet, denge aleti.
Evet.
Aslında o bilyeyi orta noktaya getirmelisin.
Aynen.
Çok iyi başladın. Geri geldi. Devam et.
Gidiyor. Şuraya bir gir.
Devam. Tamam.
Ah gidiyordu ya. Oh. Oh Allah'ıma bin şükür. Şimdi bu, bu ilk önce bunu yapıyorduk ya. Şimdi
Bu biraz tehlikeliymiş. Oraya kask takacağız kafamıza o zaman. Evet, devam.
burası azıcık daha tehlikeli. Böyle olur mu hocam? Doğru kaldı. Başka işim yok. Attım değil mi? Tamam. Ayağım acıyor, yoksa tapisine çıkarım. Ne? Tekrar. Evet, hepinize görüşürüz arkadaşlar. Kendinize bakmayı unutmayın. Görüşürüz. Bu arada müzik, müzik şeyi sur, şurada. Bakın. Hadi, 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 hadi. Şimdi şuradaki bir de aşağıdaki abone tuşuna bas. Ne olur. Hadi bas, bas, bas. Öpüyorum. Hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.